Selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsettiğim üzere hayatımda ciddi bir değişiklik olduğunu söylemiştim. Bu videomda da size ondan bahsedeceğim. Eşimle ben Amerika'ya taşınıyoruz. O yüzden bugün yanımda eşim var. Halide'yi sizlere tanıştırmak istiyorum.
Selam herkese.
Halide ile ben yakın zamanda Amerika'ya taşınacağız ve düşündük ki artık kanal içeriğimizi daha çok Amerika'daki yaşam, Green Card ve e, Vlog şeklinde olsun istedik. E, biz Amerika'ya Green Card'la gidiyoruz arkadaşlar. Green Card'ı biz çekilişle kazandık. Green Card çekilişi Amerika tarafından her yıl yapılıyor. Bu bir çeşitlilik vizesi. Amerika Birleşik Devletleri kendi içerisinde, kendi bünyesinde çok fazla milleti barındırmak istediği için ve bunu belli bir dengede sağlamak istediği için çeşitlilik vizesi adı altında her yıl çekilişle e, ücretsiz bir şekilde kalıcı oturum ve çalışma izni veriyor. Biz de bu talihlilerden biriydik. Her yıl dünyada milyonlarca kişi bu çekilişe başvuruyor. Biz de onlardan biriydik. iki bin yirmi bir yılında bu çekilişe biz başvurduk ve iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında kazandığımızı öğrendik. Her yıl dünyada sadece elli beş bin kişi bu vizeyi kazanıyor ve her ülkenin belli kotaları var. Her bölgenin belli kotaları var. Türkiye'den de bizim kazandığımız yıl yani iki bin yirmi üç çekilişini toplam ailelerle birlikte yaklaşık üç bin kişi kazandı. Biz de bu şanslı üç bin kişiden biriydik sadece. Mayıs ayında kazandığımızı öğrendik. Bu kazanma sürecimiz de yani tabii ki herkesin hikayesi gibi çok özel ve çok farklı, çok heyecanlı. Biz de bu süreç içerisinde gerçekten çok kötü de hissettiğimiz oldu. Çok heyecanlı ve mutlu hissettiğimiz de oldu. Biz de o gün çok heyecanlanmıştık.
Evet, yani ne kadar heyecanlandığımızı çok iyi hatırlıyorum. Sabah hemen erkenden kalktık, zaten uyumamıza imkan yok. Hemen kalktık. Ee, daha önce kazanan bir çift donut yapmıştı. Ee, biz de dedik herhalde bu donut şans getiriyor. Bizim de şansımız olsun dedik, donut yaptık ve evde duramıyoruz asla. Yürüyüşe çıktık, dolaşıyoruz, bütün mahalleyi turladık ama artık bu mahalleye eskisi gibi bakamayacağımızı konuştuğumuzu hatırlıyorum. Kazanırsak çok farklı, kazanamazsak çok farklı olacaktı her şey. O yüzden farklı bir serüvendi. Akşam saat altı gibi bilgisayarın başına geçtik ve dakikaları sayıyoruz artık. Yeşil Kart Forum'daki diğer bekleyen arkadaşlar bir Discord kanalı açmışlardı. Herkes orada bekliyor. Biz de oraya katıldık ve onların eşliğinde önce Ömer'in sayfasını açtık. Has not been selected. Bu bayağı bizi demoralize etti. Sonra hemen toparlanalım ve benim sayfamı açalım dedik. Ve sayfa farklıydı yani ilk açtığımızda çok farklı geldi. Ömer hemen dedi ki yani bu farklı bir sayfa. Ee, ve orada zaten yazıyordu you have been randomly selected diye. Ee, o yüzden yani havalara uçtuk. Ömer zaten çığlık çığlığa, hani çığlık kopartıyor evde. <laughs> Yani dedim sessiz ol falan. Asla duramıyoruz. Yani soluğu dışarıda aldık. Çıktık dışarıya geziyoruz falan. Yani heyecanımızı atmaya çalışıyoruz.
Ee, değişik bir deneyimdi ve Yeşil Kart Forum'un kazananlara özel kurduğu bir Telegram sayfası vardı. Oraya hemen üye olduk ve süreci öğrenmeye başladık onlar sayesinde. Adminler yönlendiriyordu herkesi, bilgi veriyorlardı süreç hakkında. Ve bu yardımlar için adminlere teşekkür ediyoruz.
Evet, kesinlikle teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar sayesinde biz bu süreci öğrenmiş olduk. Detaylarına hakim olmuş olduk. Çünkü biz hiçbir şey bilmiyormuşuz aslında. Biz Green Card bize çıktığında e işte bize Green Card çıktı, oley hadi Amerika'ya gideceğiz, her şey bitti gibi bir gözüyle bakıyorduk. Aslında işler öyle değilmiş. Bizim o çekilişten çıkış sıramızdan tutun da işte D S iki yüz altmış diye bir forma, o formu doldurma önceliğimiz, e, onun dışında ikametimizin bulunduğu ülkedeki konsolosluğun, Amerikan konsolosluğunun işte çalışma kapasitesi ve gücü, o kadar çok etken varmış ki biz bunların hiçbirini bilmiyorduk. Süreç içine dahil oldukça ve o Telegram grubundaki e, adminlerin yönlendirmelerini okudukça sürece daha yakından hakim olmuş olduk. Tabii burada şöyle bir şey öğrendik. Green Card kazandıktan sonra Mayıs ayında kazandığınızı öğreniyorsunuz ve D S iki yüz altmış diye bir form doldurup Eylül-Ekim ayına kadar bekliyorsunuz. Hiçbir şey yok. Şimdi bu bekleyiş süreci başlıyor Ekim ayı gibi ama Ekim ayından bir sonraki Ekim ayına kadar mülakat almanız gerekiyor. Mülakata katılmış olmanız gerekiyor. Yoksa hakkınız yanıyor. Biz bunu bilmiyorduk ve yani nasıl olsa gideriz hemen olur falan vesaire gibi düşünürken e, biz bir baktık ki e, işler öyle değilmiş. Ankara'daki Amerikan konsolosluğu beklenenden biraz daha yavaş çalışıyor ve bu da bizim sıra numaramızı göz önüne aldığımızda e, biraz olumsuza doğru süreci evriltmeye başladı. Bizim sıra numaramız on altı bin dört yüzlerdeydi ve biz artık bize sıra gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştık Mart ayı gibi. Çünkü iki bin yirmi üçün Mart'ı gelmişti. iki bin yirmi üçün Eylül'ünün son günü artık sürecin son günü olacaktı. Önümüzde çok az bir süre, altı ay gibi bir süre kalmıştı. altı yedi ay gibi bir süre kalmıştı. Ve biz artık bir şey yapmalıydık. Bu süreçte beklerken, randevu beklerken önümüzde üç tane olasılık var. Birincisi, bağlı bulunduğunuz konsolosluğun size bir şekilde mülakat randevusunu vermesini beklemek. Bir diğeri, eğer geçerli bir Amerikan vizeniz varsa bu Amerikan vizesiyle Amerika'ya gidip orada statü değişikliği başvurusunda bulunmak. Bir üçüncüsü de farklı bir ülkedeki Amerikan konsolosluğuna mevcut dosyanızın taşınması talebinde bulunmak. Bu taşınma süreci aslında çok karışık geliyor başta. Anlaması da biraz zor ve yapması da biraz böyle insanı e, geriye doğru iten bir süreç. Çünkü karışık, zor, riskleri varmış gibi gelebiliyor ve insanları çok zorlayabiliyor bu süreç. Bunun yanında konsolosluklar kabul etmeyebiliyor. Biz sadece bu ülkenin vatandaşlarını alıyoruz. Örneğin Polonya diyor ki biz sadece bu ülkenin vatandaşlarını ve bu ülkede daimi ikametgah sahibi olanların dosyalarına bakıyoruz. Başkalarının dosyalarına bakmıyoruz diyor. Dolayısıyla o ülkede bir ikametiniz veya vatandaşlığınız yoksa dosyanızı taşıma imkanınız da olmuyor.
Ee, tabii bu işin biraz farklı boyutu da varmış. Bazı ülke konsoloslukları turist vizesiyle de dosya taşımaya yeşil ışık yaktığını öğrendik. Ee, biz de tabii e, turist vizesiyle bunu yapabilmek için biraz uğraştık ve en sonunda dosyamızı Umman Maskat Amerikan Konsolosluğu'na taşımayı başardık. Ee, yakın zamanda da mülakat randevumuzu aldık. Ee, biz bunun için çok sevinçliyiz. Bu süreç biraz dediğim gibi teknik ve biraz daha riskli bir süreç. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğiz. Tüm bildiklerimizi anlatacağız. Bildiklerimizi de zaten biz Yeşil Kart Forumu'nda öğrendik. Yeşil Kart Forumu'nda araştırma yaparak benim anlattığımdan daha fazla tecrübeye de ulaşabilirsiniz bu arada. Bu süreç biraz bireysel işliyor ve detaylarını bir sonraki videoda size aktarmış olacağım. Dediğim gibi biz Mayıs ayının dokuzunda Maskat'ta mülakata gideceğiz. Umarım olumlu geçer. Olumlu geçerse bizim de sizlere söylediğim gibi videolarımızı artık Green Card ve Amerika yolculuğumuza evriltmemizin süreci açılmış olacak. Tabii bunun yanında Nisan ayının başında biz sağlık muayenesi için Maskat'a gideceğiz. Maskat'taki Amerikan Konsolosluğu'nun anlaşmalı olduğu bir hastaneye gideceğiz. Bu süreci de detaylı sizler için çekeceğiz. Hatta Maskat'ta gezilerimizi de bir vlog şeklinde yapmayı düşünüyoruz. Umarım bu süreç sizin için de bizim için de keyifli ve sonu güzel biten bir süreç olur. Bazı arkadaşlarım maalesef süreçleri olumsuz sonlandı. Problemler yaşandı. Umarım biz öyle bir problem yaşamayız. Heyecanla biz de dokuz Mayıs'ı bekliyoruz. Bir sonraki videomuz muhtemelen Maskat'ta olacak veya havalimanında olacak. Sizlere bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.